üç, iki, bir. <clears throat> Merhaba arkadaşlar, ben Gençer. Bugün şimdi anlatacağım olay şöyle. Şimdi şöyleydim. Evden geliyorum, evden bayağı uzaklaştım neredeyse. Hatta evi kaybettim diyebilirim. Görünüyor mu oradan? Görünmüyor. Şurada bir yerde evim vardı. Şimdi buraya iki üç tane yemek toplamaya geldim. Topladım, inekleri avladım. Birkaç tane bal, bal kabağı kestim. Ama bu map'i hiçbir şekilde ben oynamadım. Gözüküyor. Yani şu an bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde oynamadım. Elimde kılıcım şeyim var. Şöyle zırhlarım var ama hiçbir şekilde ben bir şey yapmadım, oynamadım. Map, yani map'te tamamen öylesine geziyordum diyelim. Yani çünkü diyelim demeyelim, gerçek diyelim. Çünkü bunu ben de anlamadım. Şimdi şöyle geliyorum, tamam arkadaşlar. Şöyle geliyordum. Gözüme oradan bir şey çarptı dedim. Bu ne? Şurada bir şey var dedim. Şurada zoom yapamıyorum ama maalesef. Gördüğünüz gibi bakın. Şurada şöyle bir şey gördüm. Ben de ona biraz şaşırdım. Yani doğrusu şaka maka harbiden ben de şaşırdım. Nasıl olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Şimdi yanına gideceğim. Az önce yanına gideceğim. Yanına gittim. Böyle dedim, dedim bunu videoya çekmek lazım dedim. İşte yani map'i hiçbir şekilde ne oynadım ne bozdum. Elimde de odun yok. Yani şu an gördüğünüz gibi şu kadar şeyim var. Ölmeyeyim diye bütün eşyalarımı evde bıraktım. Yani şu an buna hiçbir fikrim yok. Şurada şöyle yani, hatta şunu bir screenshot'unu da alayım. Aha. Gördüğünüz gibi şöyle kaydettim. Şey, screenshot değil, affedersiniz, fotoğrafını da aldım. Yani bu nedir, bana açıklayabilir misiniz? Neyse. Akşam oluyor, ben bunu kapatayım ve evime gideyim. Eğer biliyorsanız lütfen söylemeye eksik etmeyin. Görüşürüz.